Herkese merhabalar dostlarım. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bugün yine sizlerle birlikte genel piyasaların yorumunu yapmak istiyorum. Çünkü gerçekten de hala tehlikenin geçtiğini şahsen ben düşünmüyorum. Bunlardan kaynaklı olarak da yeniden bu anlamda video yapmak istedim. Ama videomuza geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Özellikle artık şu kanaldaki video beğenileri sayısının yüz beğeni civarına gelmesini istiyorum. yüz beğeni skalasını artık oturtmamız gerektiğini düşünüyorum. Ve bir de kanalın artık abone sayısını on bine tamamlayalım dostlar. Zaten izlemeyenler abone olsa aslında yirmi bin yirmi beş bin civarına bir şey denk geliyor ama ben bu rakamı yine biraz daha düz ve biraz daha düşük olan on bin seviyesine getiriyorum. Yani on bin bizim artık hedefimiz dostlar. Bu sene içinde on bin aboneye gelmek istiyorum. Şimdi gelelim <clears throat> endekslerimizin yorumuna. Öncelikle tabii ki de Japon endeksiyle başlayacağız. Japon endeksi bildiğiniz gibi son faiz artırımından dolayı e, ciddi bir değer kazandı. Aslında çok fazla böyle Japon endeksine bakan eden kimse yoktu işin doğrusu. Ama tabii ki de önemli bir ekonomi Japonya ekonomisi ve bir anda faiz artırınca bir anda kirli trade'çiler inanılmaz bir şekilde borsaya spekülasyon kattı. Yani spekülasyon kattı demek e, yanlış olur aslında. Çok ciddi etkisi olduğunu gördük diyelim biz ona. Bu şekilde aslında Japonya ekonomisinde önemini görmüş olduk dostlarım. Şimdi Japonya e, cephesinden bir açıklama da vardı bugün. İşte e, bir daha böyle faiz artırımı olmayacak şeklinde. E, tabii ki bunun piyasaya olumlu etkileri olacaktır. Ama ben yine de tehlikenin hala geçmiş olduğunu düşünmüyorum. Neden? Şimdi öncelikle Japonya borsa endeksini açalım. Bakın şöyle bir düşen trendimiz vardı. Bu düşen trendin hala kırılmadığını görüyoruz. Tabii ki de burada düşen devam ettikçe burada yükseliş trendi başlamayacaktır. Bunlardan dolayı da hala e, sıkıntının geçmiş olduğunu düşünmüyorum. Tabii bunun dışında başka sıkıntılar da var. İşte F E D'de hala kriz çıkma sıkıntısı var. E, Eylül'de tabii ki indirim masada ama işte indirim konusunda geç kaldığı konuşuluyor F E D'in. Resesyon beklentisi falan. Bir de üstüne savaşlar var. Savaş gerçi hep var ama e, birkaç senedir. E, tabii bu Orta Doğu'daki gerilimler tabii bu savaşın dozunu artırdı. Şimdilik görünen o. Tabii gelişmeleri takip edeceğiz. Şimdi hepsini birlikte baktığımız zaman şu anda çok borsalık bir ortam yok esasında. E, ama tabii ki burada iyi gelişmeler olursa ya da iyi gelişme olacağı sinyalleri verilirse bunu borsa fiyatlayacaktır. Biz de burada tabii ki düşen trendlerin kırılımını takip edeceğiz. Ondan sonra da pozisyon almaya çalışacağız eğer ortam olumluya dönme sinyali verdiyse. Şimdi bakın Japonya borsa dediğimiz gibi düşen trendi hala yukarı doğru kırabilmiş durumda değil. O zaman burada hala bir tık sıkıntının devam ettiğini söyleyebiliriz. Belki de bu tepki yükselişi olarak gelecek ve tekrardan düşmeye başlayacak dostlar. Ee, bunu da söyleyebilirim. Şimdi U S D J P'ye baktığımız zaman bakın burada da yine Japon yeninin aslında bunu şöyle çizsek, bakın şuradaki bunu ben şu şekilde çizsem daha mantıklı olacaktır. Hemen şöyle bir kanalımızı alalım. Bu şekilde kanal şeklinde bir trend çizmek bana daha mantıklı geliyor. Bakın evet, bunun yukarı yönlü kırılımını görmek isterim şahsen ben. O zaman tabii ki e, burada Japonya'nın etkisinin azaldığını söyleyebiliriz ki yani aslında baktığımız zaman e, faizler artmayacaksa bir nevi burada da bir nevi bir sabitlikte gelebilir. Yani burada şöyle fırça alacak olursak, yani bir süre sonra mesela şuradan yükseldi sallıyorum, böyle geldi. Abi bir süre sonra şöyle sabit bir Japon yeni performansı görebiliriz. Aynı borsa e, Japon borsasında aynı şeyi görebiliriz dostlarım. Bilginiz olsun. Tabi burada e, Japonya tarafından da yapılan açıklamalar da önemli olacaktır. Şimdi gelelim V I X endeksine. Şimdi V I X endeksine baktığımız zaman yirmi altı seviyesinde olduğunu görüyoruz. Bu aslında çok öyle güvenilir bir seviye değil. Baktığımız zaman şöyle haftalık bakalım, daha net göreceğiz. Mesela bakın şu yirmi bir seviyesi mevcut şurada. Hatta tam yirmi bir de değil. iki bin yirmi üçteki şu seviye. Bakın yirmi üç ve yirmi bir seviyesi. Ya bunun aslında bir aşağı yönlü gelmesi gerektiğini ben düşünüyorum. Eğer piyasalar olumluya dönecekse. Onun dışında bakın bir de buralarda çok fazla takıldığını görüyoruz V I X endeksinin şu seviyelerde. O seviyelerde otuz beş işte otuz sekiz civarları. Yani buraların arasında kaldığı sürece ben V I X endeksinin burada e, sıkıntılı yerlerde olduğunu düşünüyorum. Buraya geldiğinde zaten tehlike çanları çalıyor. Şu yani otuz sekizin üstüne çıktığı anda ve elli dokuz doksan sekiz, yani bu çok ciddi banda ulaştığı anda elli dokuzun üstüne attığı zaman artık buralarda kriz var demektir. Buralara zaten kolay kolay da gelmiyor. Nitekim daha yeni geldi ama yani çok zor yani bir daha buralara gelmesi diye düşünüyorum. Ama tabii ki belli de olmaz. Yeni bir krizde tekrardan gelebilir dostlar. O yüzden temkinli olmakta yarar var diyorum. Hala e, benim önerim para piyasası fonları. Şu anda hala en ciddi önerim para piyasası fonları dostlar. Bilginiz olsun. Şimdi V I X'e dediğim gibi hala tehlike geçmiş diyemiyorum. yirmi birin altına sarkması gerektiğini düşünüyorum bakın burada. O zaman bir tık e, burada e, tehlike geçmiş diyebiliriz. Hatta şöyle zaten onlara onlara gelirse o zaman muhtemelen piyasalar çoktan yükselmiş olur da ama yirminin altına gelirse şöyle rahatlamış şeklinde yorum yapabiliriz. Gelelim Borsa İstanbul'a. Borsa İstanbul'a baktığımız zaman bakın Hala düşen trendimiz geçerli. Bu düşen trend hala yukarı yönlü kırılabilmiş durumda değil. Bundan dolayı hala burada pozitif değilim dostlarım. Bakın burada gördüğünüz gibi Temmuz yirmi iki Temmuz iki bin yirmi dörtten başlayan ve daha sonra iki Ağustos'ta gelen şöyle bir düşen trendimiz vardı. Bunun hala yukarı yönlü kıramadığını görüyoruz. Yani bir ihtimal Ağustos sonu kırarsa bakın on bin seviyelerinde burada kırmış olacak. Ee, tabii ki kırılım gelirse ve ortam da güzelleşirse Borsa İstanbul'da pozisyon alınabilir. Bir de Borsa İstanbul'a dolar bazlı bakalım. Bu da oldukça önemli bir grafik. Şimdi bunu haftalık bazlı bakmak istiyorum. Dolar bazlı grafiğe. Evet bakın dolar bazlı baktığımız zaman da biz demiştik ki bakın burada iki yüz seksen dolar civarında bir destek var. Bakın bir ihtimal buralardan destek de alabilir e, Borsa İstanbul ama hala şu anda o desteğe gelebilmiş durumda değil. Burada da şöyle bir şey olabilir. E, bir ihtimal yani bizde tabii ki sıkılaştırma politikaları var ama daha da bu politikalar devam ederse, çünkü enflasyonla mücadeleye baktığımız zaman sürekli her ay enflasyon beklentileri yukarı revize ediliyor. Yani ilk baktığımızda yirmi beşti ilk bu muhabbet olduğunda. Daha sonra otuz üç oldu ve sonda Mehmet Şimşek televizyonda kırk dedi. Yani sürekli olarak enflasyonun, yıl sonu enflasyonun yukarı yönlü revize edildiğini görüyoruz. E tabii ki burada ne anlaşılıyor? Eğer enflasyon ciddi anlamda düşüş göstermezse ve burada bir faiz indirimleri gelirse o zaman yine dolarda çok ciddi bir kur krizi yaşayabiliriz. Bunu da söyleyelim dostlar. Yani bu trendin bir anda böyle aşağı yönlü kırıldığında e, görebiliriz bir anda. Yani öyle bir biliyorsunuz yani bir anda doların yüzde on, yüzde yirmi arttığı günlere biz çok uyandık. Alıştık artık bunlara. Eğer böyle bir faiz indirimi falan gibi şeyler olursa o zaman bir anda krizde kapıda olabilir dostlarım. Bilginiz olsun. Ama ben böyle bir ekonomide çok zannetmiyorum ama tabii ki ne olacağı hiç belli olmuyor Türkiye'de. O yüzden emin olmamak da lazım. Şimdi gelelim S and P endeksine. Amerika'da neler var neler yok. Burada da yine bir düşen trend çizmiştik. Yani bu arada şöyle yorumlar da alıyorum. Yani her videoda söylüyorum ama işte sen tek çizgi çiziyorsun. Tek çizgili olacak şey değil bunlar. Ya dostlarım burada bir mantık çerçevesinde tek çizgi çiziyorum. Yani, yani ben bu çizgiyi alıp burada çizsem, sallıyorum şöyle farazi. Şimdi bu çizgi niye gösteriyor? Bana söyleyin. Bu çizgi şu an Allah aşkına niye gösteriyor? Hiçbir şeyi. Ama ben geliyorum diyorum ki bakın burada bir düşen trend var. Amerika tarafında V I X'te bakın çok iyi seviyeler değil. Olumlu şeyler yok. Fed'in faiz artırımında geciktiği konuşuluyor. Resesyon beklentileri artmış durumda. Gerçi bazı açıklamalar bunun tersini söylüyor. Bazıları e, olumsuz konuşuyorlar ama yani genel anlamda hava olumsuz durumda. E tabii ki burada düşen trend çizmek daha mantıklı. Ben kalkıp şöyle bir yükselen trend mi çizeyim yani? Alın. Size yükselen trend. Al. Bak insanları kandırması da kolay.
Sallıyorum böyle bir yükselen trend çizdim. Derim ki Amerika piyasa döndü. on kat gidecek. yüzde bin beş yüz gidecek. Yani bu böyle yalan mı söyleyeyim istiyorsunuz? Anlamadım ki. O yüzden hani insanlar bir şey beğendiremiyoruz. İşin özü o. Yani burada diyeceğim Amerika piyasasında da hala durum toparlandığını ben düşünmüyorum. Düşen trendin ben her zaman yukarı yönlü kırılımını görmek isterim. Her ne kadar bakın her ne kadar dip olmasa da güvenli limanlarda alım yapılır bu sayede. O yüzden düşenin kırılması önemli diye düşünüyorum. Evet, biraz kıymetli madenlere gelelim. Bakın burada altın hala bu kanalı yukarı yönlü atabilmiş durumda değil. Bu kanalı yukarı yönlü atarsa hatta bakın şöyle de demiştik. Burada bakın bir şu kapanış, mum kapanış iki bin dört yüz altmış yedi. Bakın şurada da direnç oldu. iki bin dört yüz altmış yedi yukarısına bir kapanış gelirse o zaman altın yönünde alıma da geçinilebilir. Altın bu şekilde artabilir. Yani kanalın üstüne de buradan atar diye düşünüyorum açıkçası. Onun dışında gümüşe baktığımız zaman gümüş için de şöyle söylemiştik. Bakın gümüşte şöyle bir düşen trend var ama altın zaten artarsa gümüş de yine artacaktır. Tabii düşen trend var, belki buraya kadar artar dolar bazında. Onu da söyleyeyim. Yani bakın yüzde on üç civarında bir artış. Buralara kadar sert bir artış olabilir. Buralardan bir satış yiyebilir. Tekrardan bu sefer artık kırma yönlü bir fiyat hareketi gelebilir ki ben kıracağını da düşünüyorum açıkçası. Gümüşte altında iyi fiyat hareketlerini göreceğimizi düşünüyorum ilerleyen günlerde. Ama tabii ki burada dediğimiz gibi eğer global kriz çıkarsa altın, gümüş de düşer. Hepsi düşer. Bütün piyasalar komple düşer. Yani insanlar şunu anlamıyor. Yani kriz çıktığı zaman, küresel kriz, işte biz güvenli limana gidelim, altını alalım şeklinde düşünüyorlar. Bakın dostlar, altın güvenli liman değildir. Bunu anlamamız gerekiyor. Altın güvenli liman değildir. Güvenli liman tahvil, bono bunlardır. Hele ki aslında en güvenli liman burada kriz çıktığı zaman V I X E T F'leri burada ön plana çıkabilir. Onun dışında tabii Amerikan on yıllıkları burada yine ön plana çıkabilir dostlar. Bunlar en güvenli limanlar şu anda bunlar olarak gözüküyor. Evet, yani işin özü burada altın güvenli liman yorumu yapmak çok mantıklı olmayabilir. Son olarak da Bitcoin'e bakmak istiyorum. Bakın Bitcoin'de de biz demiştik ki bakın bu kanal önemli bir kanal ve nitekim de bu kanalın alt bandından yukarı yönlü tepkiler geldi. Ve hatta biz burada seviyede verdik elli elli iki. Nitekim iğne de geldi. kırk dokuz bine kadar düştü ama bakın biz her zaman diyoruz ki kapanış önemli. Bakın bir şeyi nasıl başladığın değil nasıl bitirdiğin önemlidir. O yüzden kapanış bakın elli dört bin, elli elli iki bin direncini desteğinin burada çalıştığını gördük.
O yüzden bakın bu destek hala geçerliliğini koruyor. Önemli bir destektir. Buradan bakın elli yedi bine kadar da bir tepki yükselişi yaptı. Bir ihtimal bakın şöyle altmış sekiz bine gider mi bilmiyorum. Yani bu piyasalara da bağlı biraz. Ee, piyasalarda hala düşen trend kırılımı gelmediği gibi bakın Bitcoin'de de hala bakın şu alçalan kanal bozulmuş durumda değil. Bir ihtimal eğer bir daha böyle V I X'te kriz olursa o zaman burada elli elli ikinin de aşağısında fiyat hareketlerini de görebiliriz. Bitcoin yatırımcıları için de aslında bir nevi bir alarm olabilir bu. Piyasalar şu anda bence bir yalancı baharı yaşıyor açıkçası. Ben bunu böyle yorumluyorum. Yalancı baharı yaşıyorlar. Ama tabii ki tekrardan şunu belirtelim. Haberleri, gelişmeleri izlemeye devam edeceğiz. Ve bu, e, izlemeler neticesinde de yorumlarımızı değiştirebiliriz, güncelleyebiliriz. Ama şu anda çok fazla güncelleyeceğimiz bir durum yok. Hala en güvenli liman para piyasası fonları. Para piyasası fonlarında eğer varsa paranız durmaya devam edin. Benim tavsiyem bu yönde. Piyasalar yükseliş ibaresi göstermeden de oralardan çıkmak çok mantıklı değil gibime geliyor. Evet dostlarım, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Tekrardan şunu belirtmek istiyorum. Kanalda artık yüz beğeni skalasını oturtmak istiyorum ve de on bin aboneye ulaşmak istiyorum dostlarım. Bu hedeflerimize bu sene içerisinde gelelim ve kanalımızın etkileşimini güzel bir seviyeye getirmiş olalım. Evet, kendinize iyi bakın diyorum dostlarım. Hoşça kalın.